yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklar düzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahrıma ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Bu koskoca dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Gelin çocuklar gelin, bayramımız var bugün. yirmi üç Nisan için kuralım şenlik düğün.
İçin harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere, bu günleri verene.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, çocukların düğünü güzel yirmi üç Nisan.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdumun üstünü.
Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinin çocuklar, bugün yirmi üç Nisan.
Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm, ne mutlu bana.
Bir yemek gibi ağrının kırık.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut alıyoruz, doğruluk yolumuz. Sevgi, saygı, umut alıyoruz, doğruluk yolumuz. Gözleriz ufuklara, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufuklara, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Çiğ çocuklarıyız, sönmeyi ışıkları, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğ çocuklarıyız, sönmeyi ışıkları, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız.
Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı Karagöz'üm.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Bahçeye gidiyorum.
Karagöz'üm, iki gözüm, bahçenizde var mı üzüm?
Var tabii.
Hadi ya. Peki bahçeniz kaç dönüm?
Ben de bir, sen de beş.
Beş.
Yahu lafın gelişi. Hem de biliyor musun, süt tarlası da var.
Etme eyleme Karagöz'üm, hiç tarlada süt olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz tabii.
Eee talyo yoksa bu adam bu kadar sütü nereden alıyor? O da her gün üç kutu süt içiyor.
Vay ayı.
Ne yiyorsun? Nerede?
Yahu lafın gelişi öyle dedim, ayı mayı yok.
Lafın gelişini gidişini bilmem. Öğretmen süt kemiklerini güçlendirir demiş. Bu da sürekli içiyor.
Boş ver sen şimdi sütü mütü de okumaya geçtin mi onu söyle bakalım.
Oo, geçmem mi? Geçtim tabii. Tam otuz tane harf öğrendim.
Yahu etme eyleme Karagöz'üm. Alfabemizde yirmi dokuz harf var. Sen nasıl otuz tane öğrendin?
Kimseye söylemek yok ama.
Yok yahu kimseye söylemem.
Bizim öğretmen beni sev seviyor. Bana bir tane fazladan öğretti.
Peki başka ne öğretti?
Mevsimleri öğretti, ayları öğretti.
Say bakalım, öğrenebilmiş misin?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Karagöz'üm öyle değil, mevsimleri, ayları say.
Ha, Ocak, Şubat, Ekim, sonbahar, yaz, kış.
Oo, Karagöz'üm sen iyice karıştırdın.
E? Yok ya, ne karıştırması? Seni denemek için yaptım.
O zaman söyle bakalım, matematikte ne öğrendin?
Toplamayı, çıkartmayı.
O zaman söyle bakalım, üç, beş daha kaç eder?
Sen kaç etini istiyorsun?
Hiç benim istememle olur mu Karagöz'üm?
Olur tabii. Kaç yıllık arkadaşız. Üçün beşin lafı mı olur?
O zaman söyle bakalım, bayramda ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacağım? Kurban keseceğim.
Etme eyleme Karagöz'üm. Hiç yirmi üç Nisan'da kurban kesilir mi?
Kesilmez mi?
Kesilmez tabii.
Ee, öğretmen bayramda sen et getir dedi.
Yok, ben sordum sana, kek getir demiş.
Eyvah, yandık o zaman. Ben hemen gidip kek yapayım. Bayramda aç kalmayalım.
Ben de bizi izleyenlerin bayramını kutlayayım.
Yüzünüz güleş, gönlünüz şen olsun.
yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
İnce bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm hayli zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Şaşar Veysel iş bu hale. Gah ağlayı gahı güle. Erişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Erişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Vatan kutsal bir diyar, egemenlik bize yar. Atatürk'ten yadigar, yirmi üç Nisan bugün.
Türk özgürlüğü seçti. Bahçemiz gül açtı. Ruhlar denize içti. yirmi üç Nisan bugün.
Siler kederin gamı, büyütürsün sevdamı. Çocukların bayramı yirmi üç Nisan bugün.
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim, sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdu, oğlu, kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınlara parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, insana sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Ankara'nın taşına bak, gözlerinin yaşına bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerinin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak.
Kılıncını vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıncını vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Uyana bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe. Uyana bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe. yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doğuyor Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam. Daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri.
La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı Yaşın küçük ama içindeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Yıllarca bugüne nasıl sığdırdım, bana da söyle, bana da söyle, ben de bilirim. Hasreti acısına nasıl bilirim, bana da söyle, bana da söyle, ben de bilirim. Yüreğin ince ince sızmadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bilirim.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçük yer, övünün büyük yer. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçük yer, övünün büyük yer. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman oynasın eller, diller kaynasın, Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta.
Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünle.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.